Bizden kalabalıklar.
Namımızı duyan yüzümüzü görmeye geliyor. Gelsinler.
Rabbim yüzümüze baktı. Silah sıkacağız dedik. Türk askeri çıktı. Sıkmayacağız Efsun.
Kumandan?
Buyurun general. Esir aldığımız Türklerin üniformalarının günün birinde çok işimize yarayacağı kimin aklına gelirdi general?
Anlamadım kumandan.
Dağistanlı'nın Ali Fuat ile buluşacağı bilgisini aldık general. Bunun üzerine bir birliğimizin tamamına Türk askerlerinin üniformalarını giydirip buluşma noktasına yolladık. Yani anlayacağınız Yunan askerleri Ankara'nın askerleri kılığında Dağistanlı'ya saldırdı.
Dağıstan'ı ele geçirdik mi kumandan?
Henüz bir haber gelmedi. Ancak bunun pek bir önemi yok general. Dağistanlı oradan sağ çıksa bile artık Ankara ile masaya oturmayacaktır. Türk-Yunan Savaşı, Türk İç Savaşı'na dönüşmek üzere general.
Beyim, sayıca fazlalar.
Fazlaysa fazla pehlivan.
Dağın başındayız. Kaybedecek mevzimiz yok. Canımızı kurtaralım beyim.
Vatan evlatlarıyla bizi karşı karşıya kim getirdiyse bunun hesabını verecek. Ali Fuat Paşa bile bana tuzak kuruyorsa bundan gayrı taş taş üstünde bırakmam. Geri çekiliyoruz.
Kumandan,
Mr. Hamilton.
iyi misiniz? Bir şey mi oldu?
İyiyim. Buyurun.
Dağıstanlı'nın İsmet Bey'i alıkoyduğunu duydum da.
Doğru maalesef.
Evet. Bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi paylaşmadınız benimle.
Mustafa Kemal benimle doğrudan irtibata geçti. Lüzum görmedim. Hem böyle konularda sizin benden daha evvel haber aldığınız çok olmuştur.
Kumandan, bu Spiro hadisesi mi hala sizin canınızı sıkıyor?
Benim canımı sıkan çok hadise var Mr. Hamilton. Müsaadenizle.
Ankara bize haber vermeden ilave birlik mi yolladı?
Bunlar Türk askeri değil. Filipos gene yapmış yapacağını. Dağıstanlı ona tuzak kurduğumuzu zannediyor. Allah İsmet Paşa'yı Dağıstanlı'nın gazabından korusun.
Ya bu İsmet Bey'i sofraya çağırmakla iyi mi ettik bilmiyorum ki.
Sen şimdi niye öyle dedin ki Sofu?
Ya niyesi var mı Mestan? Adamı alıkoyan çiftliğin efeleriyiz. Daha ne olsun ki? Üstüne üstlük koskoca Erkan-ı Harbiye-i Umumiye vekilini ayağımıza çağırıyormuşuz.
Yahu ikramdır bu. Lokmamızı bölüşürüz. Bunda ne kötülük var ki?
Selamün aleyküm efeler.
Aleykümselam.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Buyurun. Biz böyle yer sofrası kurdurduk ama masayla pek işimiz olmaz bizim.
Olsun. Böyle daha iyi.
Buyurun. Bana Demirci Efe derler. Bu kardeşimiz de...
Sofu. Babanın namını da bilirdim. İmamdı değil mi? Vatanperver olanlardan.
Elhamdülillah.
Mestan. Senden vergi alanın iki kere düşünmesi lazım. Tahsildarı vurup dağa çıkmıştın. Demirciyi anlatmaya hacet yok. Kıdemi bizimkine denk sayılır.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hepinizi böyle tek tek bilmeme şaşırdınız. Aynı safta, aynı düşmana karşı savaşmıyor muyuz? Ben bu milletin meclisinin vekili değil miyim? Hepinizi bilirim. Hepiniz kardeşimsiniz.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Sağ ol bey.
Gelin Nizami orduya katılın, kardeşliğimiz pekişsin.
O kadar uzun boylu değil İsmet Bey.
Mustafa Kemal'in emrinde savaşmak istemez misiniz?
Yani paşaya karşı garezimiz yok. Lakin serde efelik vardır.
Bakın efeler, İstanbul hükümetinin Sevr'i imzalaması bu milletin maneviyatını tarumar etmişti. Lakin artık üstümüzdeki ölü toprağını attık. Gayrı bu savaşı kazanmanın bir şartı var. Anadolu'nun dört bir tarafında müstakil olarak çarpışan kuvvetlerin nizami bir ordu haline dönüşmesi. Bu nizami ordu kurulmadıkça savaş kazanılamaz, düşman defedilemez. Mustafa Kemal'in fikri bu. Ben de harfiyen katılıyorum. Bizim ne sizinle ne Dağıstanlı'yla bir meselemiz var. Sizin gibi bizim de meselemiz vatan.
Çok güzel. Çok güzel söylediniz İsmet Bey. Biz de size Efeliğin törelerinden bahsedelim bir vakit. Düzenli ordudan bir başkadır.
Allah sağlık versin. Dinlerim elbet.
Amin. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.